Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yuhibbuna en teşi'al fahişetu fillezine amenu lehum azabun elimun fid dunya vel ahire ila ahiril ayet. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem el hayâ'u şu'betun minel iman. Sadaka Resulullah fîmâ kâlehu kemâ kâle. Aziz, kıymetli din kardeşlerimiz, hutbemizin mevzuu haya ile alakalıdır. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, iman 70 küsür şubedir. Yani bizim anlayacağımız dille 70 katlı bir bina düşünün. Bunun teras katı la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Resulullah'ımız böyle söyledikten sonra haya da imandandır. Yani o 70 kattaki katların isimlerini saymıyor. Mesela temizlik, namaz, oruç, zekat, dürüstlük, ahlak, bunlardan bahsetmiyor. Direkt buyuruyor ki haya da imandandır. Yani o 70 küsür şubeden sadece hayayı dillendiriyor. Neden? Kardeşlerim, haya ile hayat aynı kökten gelir. Hayatını kaybedene öldü diyoruz. Haya da imanın hayatıdır. Hayasını kaybedenin imanı ölür kardeşlerim. Çünkü imana taalluk eden meselelerin tamamı hayaya muhtaçtır. Mesela ticaretimiz hayaya muhtaçtır. Kıyafetimiz, trafiğimiz, düğünümüz, nişanımız, komşuluğumuz, akrabalığımız, alışverişimiz, her şeyimiz hayaya muhtaçtır. Hayayı hayatın içinden çekip alırsanız hayat yaşanmaz bir hale gelir. Şimdi kardeşlerim, şu anda hayat yaşanır bir halde mi? Allah için bir bakın. Evlerinize bir bakın. Sokaklarımıza bir bakalım. Şehrimize bir bakalım. Dünyamıza bir bakalım. Şu anda haya var mı? Düğünümüzde haya var mı? Karımızın, kızımızın kıyafetinde haya var mı? Komşuluğumuzda haya var mı? Şu sokakların haline bir bakın. Bir zamanlar burnunun ucunu göstermeye utanan annelerimiz vardı. Şimdi göbeğinin çukurunu göstermeye çalışan kızlarımız var. Bir zamanlar yıkadığı dış kıyafetini bahçesindeki ipin üzerine sererken üzerine bir çarşaf atan annelerimiz vardı. Şimdi iç çamaşırıyla sokakta gezen kızlarımız var.
Bir zamanlar tesettürüne ellerini ve dillerini uzattıkları için okulum feda olsun, Ya Rabbi zeki olduğum halde üniversiteyi tesettürüme değişmem, tesettürümü üniversiteye değişmem diyen kızlarımız vardı. Şimdi bedenini sergilemek için bir ay önceden mezuniyet törenleri için hazırlanan kızlarımız var. Ey okul müdürleri, ey okul yöneticileri, Allah bunun hesabını size sorsun inşallah. Siz ümmetin kızlarının ahlakını mezuniyet törenleri adı altında tarumar ettiniz. Siz hiç Allah'ın şu ayetine inanmaz mısınız? Fuhşiyatın, hayasızlığın yayılmasını sevenler, isteyenler dünya ve ahirette elim bir azaba düçar olacaklar. Bu ayete iman etmediniz mi? Ey Müslüman anne babalar, ben sana, bana, hepimize sesleniyorum. Sen ben Muhammed Mustafa'nın dinine iman ettim diyorsan sana sesleniyorum. Benim muhatabım Müslümanlardır. Ey anne babalar, evinize bir bakın. Masanızın üzerini örtüyorsunuz. Yeni aldığınız koltuk takımının üzerini örtüyorsunuz. Arabanızın koltuğunun kirlenmemesi için kılıf takıyorsunuz. Ama karınızı, kızınızı çıplak bir şekilde sokağa salıyorsunuz. Bir eşya kadar kıymetli değil mi bu kutsal varlıklar? Çocuğunuz kanser olsa bütün varınızı ona feda edecekken, çocuğunuz Allah'a gönüllü isyan ederken sesiniz çıkmıyor, moraliniz bozulmuyor, uykunuz kaçmıyor, gözünüz yaşarmıyor, kalbiniz daralmıyor. Halbuki çocuğunuz kanserden dolayı ölse şehit olur, cennete girer. Ama Allah'a asi iken, gönüllü isyan ederken ölse ebedi cennetini kaybeder. Çocuğunuzu okula, dershaneye gönderince milyarlarınızı feda ediyorsunuz. Milyarlarınızı ve vaktinizi harcıyorsunuz. Ama o çocuk adeta anadan üryan bir şekilde okula, dershaneye giderken gıkınız çıkmıyor. Ya sen öyle bir dine iman etmişsin ki ey Müslüman, muhatabım sensin. Allah'a ve Muhammed Mustafa'ya, Allah'a ve ahirete iman eden 90 kilometrelik mesafeyi yanında mahremi olarak gitmesin dediği halde sen 900 kilometre uzağa kızını tek başına tatile gönderiyorsun.
Senin Allah'ın Kabe'sinin yanında Safa ile Merve tepelerinin arasında senin karını kızını koşturmuyor. Onların bedenleri narindir, naziktir. Onlara hürmeten erkekler koşsun, siz Kabe'nin etrafında da Safa Merve arasında da koşmayın diyor. Sen karını kızını 100 tane yabancı erkeğin arasında düğün salonunda cergubez tutturarak halay çektiriyorsun. Senin şeriatın ezanı, Kur'an'ı, kâmeti kadınların sesli getirmesini yasaklarken sen burada kent meydanında Allah'a asi olan bir şarkıcı geliyor, muşlu olarak kent meydanını dolduruyorsun. Bir şarkıcı kadının sesini dinlemeye gidiyorsun. Kardeşlerim, bizim peygamberimiz İslam için biat alırken kadınların elini tutmadı. Hazreti Ayşe, Resulullah hiçbir gün bir kadının elini tutmadı diyor. Ama şimdi bizim karımız kızımız bu benim amcamın oğludur diyor, dayımın oğludur diyor, halamın oğludur, teyzemin oğludur, abi kardeş gibiyiz, benim manevi babamdır diyor, koluna girip cergobez oynuyor. Resulullah buyuruyor ki, iki kesim insan var, bunlar cehennemliktir. Onlardan biri giyinmiş çıplaklardır diyor. Giyinmiş çıplaklardır. Kardeşler, açık gezmenin öbür günahlardan üç farklı özelliği vardır. Birincisi, bu ara sıra işlenen bir günah değil, daimi işlenen bir günahtır. Ara sıra işlenen bir günah değil, daimi işlenen bir günahtır. Mesela bir adam gitmiştir, ara sıra bir yalan söylemiştir, bir günahı vardır. Ama açık gezmek daimi işlenen bir günah olduğu için her günah bir pisliktir ve her pislik kalbe bir lekedir. Bu tövbe edilmediği müddetçe kalbi pas haline getirir. İkincisi, bir kişi günahını gizli işlese bu günahtır. Ama günahı aleni işlemek ayrıca bir günahtır. Açık gezmek günahı aleni işlemek demektir. Bir kız çarşıya gidip gelene kadar 1000 tane erkeğin zehirli bakışının altından geçiyor. Evine geldiğinde 1000 tane günahla içeri girmiş oluyor.
Günahını yaydığı için, bunun ayrıca nesle kötü örnek olduğu için bunun ahirette vebali var. Üçüncüsü, açık gezen bir kızımız, karımız, yengemiz, ablamız iffetsizliğe doğru gider. Çünkü erkeklerle daha rahat konuşur. Ağzına sigarayı alır, fotoğraf paylaşır. Allah'ın onun için çizdiği sınırları kolaylıkla ihlal eder. Bu üç yönden açık gezmek çok büyük tehlikedir. Allah muhafaza, insanın imanının nurunu söndürüp insanı ahirette imansız bile götürebilecek her gün yüklenen günah yüküdür. Kardeşlerim, ben buradan şununla hutbeme nihayet vereceğim. Bütün kem gözlere ve kem sözlere rağmen, bu yazın yakıcı ve kavurucu sıcağına rağmen çarşafıyla, parde süsüyle, feracesiyle gezen bacılarım, Allah sizden ebediyen razı olsun. Sizin o tesettürünüzün altındaki terlemeniz ahirette size manevi bir klima olsun. Modaya ve medyaya göre değil, Nur ve Ahzab suresine göre giyinen ve bu tesettürün gereğini yapan bacılarım, ablalarım, annelerim. Vallahi mücahit sizsiniz, evliya sizsiniz, şeyh sizsiniz, seyyid sizsiniz. Bu zamanın sahabesi sizsiniz. Vallahi Allah katından meleklerinden inşallah kıymetlisiniz. Şu iffetsiz çağda, hayasızlığın, edepsizliğin egemen olduğu bu zamanda, hayanın, edebin sokağımızı, evimizi, şehrimizi terk ettiği şu ahir zamanda tesettüründen vazgeçmeyen ablalarım, annelerim, Allah sizin bedeninizi ateşe haram kılsın. Vücudunu sergileyenlere, kutsalını çiğnetenlere, Allah'a gönüllü isyan edenlere, saygınlığını yitirenlere rağmen tesettüründen vazgeçmeyen annelerim, ablalarım, tesettürünüz size mübarek olsun. O sizi mübarek kılsın. Allah sizi Hazreti Fatıma'nın, Hazreti Hatice'nin komşusu eylesin. Varlığınız İslam'a mübarek olsun. Allah açık olan kızımıza, bacımıza, ablamıza, annemize de İslam'ın tesettürünün izzetini, şerefini, güzelliğini nasip eylesin inşallah. Unutmayın, kız çocuğunu Resulullah buyuruyor. İslam'a göre yetiştirip evlendiren mahşerde, cennette şu iki parmağını işaret ederek bana bu kadar yakın olacak. Kız çocuğunu İslam'a göre yetiştir, evlendir. Resulullah buyuruyor ki o bu kadar bana yakın olacak. Hem mahşerde hem cennette. Ela inne ahsenel kelam.